Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada miras görmek. Bu tip rüyalar bazı istisnalar dışında genel olarak oldukça olumlu bir şekilde yorumlanır. Çoğu yoruma göre, kişiye miras kalması ile ilgili ya da genel olarak miras kavramını içeren rüyaların, olduğu gibi çıkan rüyalardan olduğu rivayet olunur. Başka bir deyişle, kişi tıpkı rüyasında gördüğü gibi bir mirasa konacak, rahata, bolluğa ve zenginliğe kavuşacaktır. Kolay elde edilecek rızık, ağız tadı, kolay bir yaşam, gençlik, dirilik ve sağlık gibi anlamlarda taşımaktadır. Yaşayacağı bu güzel ve rahat hayat sayesinde kişi hep genç ve dinamik kalacak, sağlık problemleri yaşamayacaktır. Kısacası rüyasında kendisine miras kaldığını gören kişi bolluk, keyif ve refah içerisinde yaşayacağı bu keyifli hayatın tadını çıkaracaktır. Rüyada miras kaldığını görmek. Miras kaldığını görmenin, rüya sahibinin güzel bir hayata sahip olduğunu simgelediği düşünülmektedir. Kişinin bu güzel hayatına etrafındaki diğer kişilerin imrendiğine ve herkes tarafından şanslı olarak görüldüğüne işaret eder. Rüya sahibi bolluk ve refah içerisinde bir hayat yaşayacak, hiçbir zaman maddi zorluk ve kıtlık görmeyecektir. Rüyada kendisine miras kaldığını gören kimse, etrafındaki kıskanç bakışlara aldanmamalı, bu güzel hayatının keyfini çıkarmalıdır. Rüyada dededen miras kalması. Kişinin rüyasında dedesini görmesini genel olarak hayırlı bir şekilde yorumlanır. Ancak dededen miras kaldığı görülmüş ise, ekonomik problemlere ve bu problemleri kişinin kafaya taktığı anlamını taşır. Rüya sahibi, kafasına taktığı ekonomik sıkıntıları aile büyüklerinin desteğiyle çözecek, hayatında yepyeni ve bembeyaz bir sayfa açacaktır. Rüyada başka birine miras kaldığını görmek. Genel olarak kişinin keyfinin yerinde olduğuna işaret eder. Sorunları çözmek, pozitif olmak, hayata güzel bakmak gibi anlamlar taşır. Rüyasında başka birine miras kaldığını gören kişi, yaşamındaki sorunlara karşı güçlü ve dik duracak, tüm problemlerini çözecek ve huzurlu bir yaşam sürecektir. Rüyada mal bölüşmek. Genel olarak güvenli adımlar atmak anlamına gelir. Rüya sahibinin daha güvenli adımlar atıp hayatında hızlı atılımlar gerçekleştireceğine işaret eder.
Rüyasında mal bölüştüğünü gören kişi, özellikle iş hayatında atacağı adımları daha dikkatli seçecek, bu sayede gerek meslek gerek özel hayatında güzel gelişmeler olacaktır. Kişi atacağı her adımı, gerçekleştireceği küçük, büyük her işi enine boyuna düşünmelidir. Rüyada miras paylaşmak. Çoğunlukla maddi anlamda güç kazanmayı simgelediği şeklinde yorumlanmaktadır. Açılacak yeni kısmet kapılarını işaret ettiği şeklinde yorumlar da vardır. Rüya sahibine hiç düşünmediği bir yerden yüklü bir gelirin gireceğine, bu gelir için yorulup sıkılmayacağına, hatta hiçbir emek harcamadan bu paraya adeta konacağına rivayet olunur. Kişi, hiç hesapta olmayan bir para sahibi olacak ve sıkıntıları azalacaktır. Rüya sahibi etrafındaki gelişmelere dikkat etmeli, çevresindeki fırsatları kaçırmamalıdır. Rüyada miras kavgası görmek. Miras kavgası, genel olarak rüya sahibinin iş hayatı ile yakından ilişkilidir. Rüyada görünen miras kavgası, kişinin meslek hayatında atacağı büyük bir adıma, yapacağı büyük bir atılıma işaret eder. Kişi yaptığı bu atılım sayesinde rakiplerini geride bırakacak, iş yaşamında çok başarılı olacak, neşeye ve aradığı huzura kavuşacaktır. Bu rüya, rüya sahibinin kişiliği hakkında da birçok ipucu verir. Rüyasında miras kavgası gören kişi, çoğunlukla hırslı bir karaktere sahiptir. Rüya sahibi iş yaşamında çok başarılı ve her daim önde olacak, rahat, huzurlu ve kolay bir yaşam geçirecektir. Kişi hırslarını doğru yönde kullanmalı, hırslarının onu tüketmesine izin vermeyip bu özelliğini hedeflerine yönelik kullanmalıdır. Rüyada miras ev görmek. Tam olarak görüldüğü gibi çıkan, basit bir anlam taşıyan ve tüm yorumcular tarafından aşağı yukarı aynı şekilde yorumlanan bir rüyadır. Rüyasında miras ev gören kişi, anlaşılacağı gibi mal ve mülk sahibi olacak, refaha ve ekonomik rahatlığa kavuşacaktır. Rüyada miras para görmek. Kişinin miras olarak para görmesinin genel olarak kısmet anlamına geldiği düşünülmektedir. Miras ile ilgili diğer birçok rüya gibi kişi için oldukça olumlu anlamlar taşımaktadır. Aynı zamanda rüya sahibinin hayalini kurduğu hayata sahip olacağı şeklinde yorumlar da vardır. Rüyasında miras para gören kişi, büyük bir ganimete konacak, az emek ve sermaye harcadığı bir işten büyük kar elde edecek ve böylelikle zengin bir hayata sahip olacaktır. Kişi etrafındaki iş fırsatlarını kaçırmamalı, özellikle de sermayesini doğru ve akıllıca kullanmalıdır.
Rüyada miras altın görmek, kişinin kazanacağı özgüvene işaret eder. Kişi kazandığı bu özgüvenle uzun zamandır sürüncemede kalan işlerini halledecek, omzundan büyük bir yük kalkacak ve feraha kavuşacaktır. Bu yoruma göre rüya sahibi sakin, durgun ve huzur dolu günler geçirecektir. Rüya sahibi açısından yakın zamanda maddi konularda olumlu gelişmeler olacak, yaşanan ekonomik sıkıntılar çözüme ulaşacaktır. Bazı yorumculara göre ise miras olarak altın kaldığını görmek, rüya sahibi için bazı olumsuz anlamlar da taşımaktadır. Bunların arasında kişinin hayatının adeta alt üst olacağı, sorunlarının onu tüketeceği ve kendine gelemeyeceği gibi yorumlar bulunmaktadır. Rüyasında altın miras kaldığını gören kişi bir hastalık sahibi olacak, ancak kısa zamanda bu hastalığı alt ederek eskisinden de güçlü bir şekilde hayatını devam ettirecektir. Kişi özellikle kısa vadede sağlığına özen göstermeli, sağlığına zarar vermesi muhtemel koşullardan olabildiğince uzak durmaya çalışmalıdır. Rüyada ölüden miras almak. Miras ile ilgili görülen birçok rüyanın aksine rüya sahibi için olumsuz anlamlar taşıdığı düşünülen, genellikle olumsuz yorumlanan bir rüyadır. Bunun sebebi ise miras kavramı genel olarak kısmet, bolluk gibi olumlu anlamlar taşısa da, ölüm kavramının rüya yorumlarında genel olarak taşıdığı olumsuz anlamlardır. Rüyada kişinin ölüden miras alması, bolluk ve bereket anlamında yaşanacak sıkıntılara ve genel olarak rüya sahibinin veriminin düşeceğine işaret eder. Kişinin yaptığı plan ve programlar tutmayacak, başarıya ulaşmak mümkün olmayacak ve hayallere giden yollar birer birer kapanacaktır. Rüyasında ölü bir kimseden miras aldığını gören kişi, ilerleyen süreçte yaşantısına daha fazla özen göstermeli, plan ve programlarını daha iyi yapmalı ve en azından bir süreliğine de olsa, riskli yatırımlardan ve aceleci kararlardan kaçınmalıdır.